Herkese merhaba arkadaşlar. ÇPN Akademi'ye hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ispat köşemde 15, 75, 90 üçgeni var. Sevgili arkadaşlar 15, 75, 90 üçgeninde biz bunu geometride çok kullanıyoruz. Ama yükseklik bakın h ise taban bunun 4h 4 katı oluyor. Bunun sebebi neden? Arkadaşlar bakın sebebini hemen gösteriyorum. Bakın 15, 75, 90 üçgeninde eğer yüksekliğimiz h ise tabanı onun neyidir? 4 katıdır. Neden? Şimdi o yüzden arkadaşlar böyle bir boş üçgen aldım. Bakın 15, 75, 90. Sevgili arkadaşlar bunun sebebi şu. Burada 15 derece olduğuna göre arkadaşlar ben hemen şuradan bir 15 derecelik bir açı alayım. Arkadaşlar buradan bir 15 derecelik bir açı alıyorum. Bakın burası da K noktası olsun. Şimdi burasıyla buranın eşit olduğunu biliyorsunuz. Açılar aynı olduğu için bu kenarla bu kenar eşit. Şimdi ben burada arkadaşlar iki iç bir dış olduğu için burası 30 olduğunu zaten siz biliyorsunuz. Değil mi arkadaşlar? 30 derece. Hemen buradan bir dik iniyorum. Arkadaşlar bakın yüksekliğimize indik. Burası da S olsun. Şimdi sevgili arkadaşlar buraya H diyelim. İndirdiğimiz yüksekliği H diyelim. 30'un baktığı H ise 90'ın baktığı ne oluyor arkadaşlar? 2H. Bakın burası 2H gördüğünüz gibi. O zaman arkadaşlar burası da 2H olduğunu siz söyleyebilirsiniz. Çünkü bu kenarla bu kenar eşit olduğu için orası da 2H. Peki 30, burası 75. Buranın tamamı ne oldu arkadaşlar? Burası da bakın 75 olmadı mı sevgili arkadaşlar? O zaman arkadaşlar bakın 15, 75, bakın 75, 75, 150, 30 daha 180. O zaman bu kenarla da arkadaşlar şu kenar eşit değil mi? 2H. Açılar aynı olduğu için arkadaşlar bu açıyla şu açı aynı olduğu için sevgili arkadaşlar şu ikisi aynı olduğu için şu kenarla da şu kenar eşit. Bakın arkadaşlar yüksekliğimiz ne? H. Tabanımız ne? 4H. Arkadaşlar ispatı bu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.